Evet kıymetli öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Türkçe öğretimde temel dil becerileriyle alakalı soru çözümüne başlayalım. Hemen birlikte bunları iki videodur işlemiştik zaten arkadaşlar. Hemen başlayalım. Demiş ki birinci sorumuz. Buna göre Tolga öğretmenin sınıfında uyguladığı etkinlik aşağıdakilerden hangisidir? Yazma türü yöntemi diye de sorabilir. Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım ne yapmış? Tolga öğretmen dört F sınıfında Türkçe dersinde öğrencilerle beraber geri dönüşüm ile ilgili sorular hazırlamaya karar vermiş. Ne yapmış? Bir konu belirlenmiş. Bu bir geri dönüşüm konusu ve bununla ilgili sorular hazırlanmaya karar vermiş. Devam ediyoruz. Öğrencilerinden geri dönüşümle ilgili akıllarına gelen soruları tahtaya yazmalarını ister ve daha sonra ise bu soruların cevaplarını tek tek sınıfça bulurlar. Ardından buldukları cevapları da sorunun karşısına yazarlar. Soruyu buraya yazmışlar arkadaşlar tahtaya. Cevabı da sorunun karşısına yazmışlar. Sınıf olarak devam ediyoruz. Neyle ilgili? Geri dönüşüm konusuyla ilgili. Tolga öğretmen bu uygulamadan sonra, bu uygulamadan sonra öğrencilerine bulunan cevaplardan, bulunan cevaplardan bir metin oluşturmalarını ister ve öğrencilerini beşer gruplara ayırır. Her grup oluşturduğu metni ders sonunda sınıfa sesli bir şekilde okuyacaktır demiş arkadaşlar. Ne yapılmış burada? <clears throat> Bir tane konu belirlenmiş. Akabinde konuyla alakalı sorular belirlenmiş ve soruların cevapları bulunmuş. Sonra bu cevaplar arkadaşlar, bu cevaplardan Tolga öğretmen bir metin oluşturulması istenmiş. Yaratıcı yazmaydı. Yeni fikirler, yeni bir şeyler bulunacaktı. Burayla değil, bak A seçeneğini koymuşum. Dikkat. Serbest yazma arkadaşlar belli bir konuyla alakalı arkadaşlar. Tür yöntem fark etmeksizin e, içini dökmekti, yazmak gibi düşünün. Güdümlü yazmaydı. Öğretmen bir konuyu öğretecek, bir konu hakkında bilgi verecek, çocuğu güdümleyecek. Öğrenci ne yapacak arkadaşlar? Öğrendiği bilgilerden yola çıkarak bir şeyler yazacak. Ne öğrendiyse onunla ilgili bir şeyler yazacaktı. Burada herhangi bir e, öğretmenle alakalı, öğretmenin verdiği bilgiyle alakalı bir şey yok. E, konu belirlenmiş. Sonra akıllarına gelen sorular tahtaya yazılmış. Sonra akabinde cevapları bulunmuş. Öğretmen direkt olarak bilgilendirdi diyemeyiz burada. Kelime ve kavram havuzundan seçerek yazmalıydı arkadaşlar. Bir kavram kelime havuzu oluşturup oradan kelime seçip bunlarla alakalı e, metin yazmaydı ama kontrollü yazma dediğimiz bunun üç tane aşaması vardı. Neydi bunlar? Bir, paragrafların, paragrafların e, yerleri karışık olarak verilip öğrencilerden bunları düzelt, e, düzenleyip düzgün bir sıralamayla e, hazırlayıp sunmaları isteniyordu. Yani paragrafların yerleri değiştirmiş, değiştirilmiş olarak veriliyordu. Bu birinciydi. İkinci neydi? Öğretmen bir metin sunuyordu. Öğrenciler bu metindeki anahtar sözcükleri bulup bu anahtar sözcüklerden bir metin oluşturuyordu. Üçüncüsü neydi? Üçüncüsü de tam olarak bu soruda anlatılan da bir konu belirleniyordu. Burada geri dönüşüm konusu belirlenmiş. Bu belirlenen konunu, konuyla alakalı sorular bulunup bu soruların cevapları belirleniyor ve bu cevaplardan bir metin oluşturulması isteniyor. Bu tam olarak arkadaşlar kontrollü yazma olarak bizim karşımıza çıkıyor. Dikkat edelim. D seçeneği bizlere istenen cevaptı.
Böyle hem de kısaca tekrar etmiş olalım. Şöyle biraz da e, devam. Biraz daha mı inceydi? Ha. Bilal öğretmen. <clears throat> Bilal öğretmen Türkçe dersinde öğrencilerine bir metin dağıtır. Ve öğrencilerden bu metni okurken, dikkat, öğrencilerinden bu metni okurken önemli gördükleri yerleri, önemli gördüğü yerleri metin üzerinde belirlemelerini ister. Önemli gördüğü yerleri çocuk okurken metnin üzerinde belirleyecekmiş. Buna göre Bilal öğretmenin kullandığı okuma tekniği aşağıdakilerden hangisidir diyor dersinde kullandığı. Arkadaşlar bir metin varken ben metnin üzerinde nasıl belirleme yapıyordum? Altını çiziyordum tıpkı benim şu an yaptığım gibi. İşte sarı kalemle çizebiliyordum. Yuvarlak içine alıyordum. Tırnak içine alıyordum. İşte sarı kalemle çiziyordum. Fark etmez. Ben metnin üzerinde belirleme yapıyordum. Bak not alarak okumayı A seçeneğine koymuşum bilerek. Arkadaşlar hemen not alarak deyip düşmeyin buna. Not alarak neydi? Okuyor, başka bir yere not alıyor. Okuyor, başka bir yere not alıyor. Yani ya da e, işte bir kağıda not alıyor. Öyle düşünün demiştim ben. Ama işaretleyerek okuma neydi? Tıpkı benim burada yaptığım gibi de metin üzerinde bir işaretleme olarak karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. İşaretleyerek okuma, e, metnin üzerinde işaretleyerek okuma, not alarak farklı bir yere not alıyor diye kaydetmiştik. Sesli okuma alakası yok arkadaşlar. Okuma tiyatrosu neydi? E, metin dağıtılıyordu. Metin okunduktan sonra metin diyaloglara dönüştürülüp her çocuk bir tane diyaloğu tek başına okuyordu arkadaşlar. Sorgulayıcı okumada zihinsel süzgeçlerden geçip okuma olarak karşımıza çıkıyordu. Burada metin üzerinde belirlemeler istendiği için işaretleyerek okuma bizden istenen cevap olacak. Geçelim bir diğer sorumuza. Diyor ki seçeneklerde bazı yazma teknikleri ve açıklamaları verilmiştir. Buna göre hangi tekniğin hangi tekniğin yanında verilen açıklaması yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakalım A seçeneği yaratıcı yazma. Yaratıcı yazma bir konu belirlenir ve konuyla ilgili beyin fırtınası yapılarak çağrışım yoluyla akla gelen kelimeler sıralanır ve sözcükler arasında bağ kurularak yazıya çevrilir. Yeni fikirler bulunur demiş arkadaşlar. Yaratıcı yazmada ne vardı? Çağrışım yolu vardı, beyin fırtınası yapılabilirdi. Yeni fikir yaratmak, bir şeyler, yeni ürün ortaya koymak vardı. Burada e, açıklamasının doğru verildiği ifade edilebilir. Bizden yanlış olanı istiyor. B'ye bakalım. Kelime ve kavram havuzundan seçerek yazma. Çeşitli kelime ve kavramlardan oluşan bir kelime havuzu oluşturulur. Yazacak kişi bu havuzdan uygun kelimeyi seçer ve yazısında kullanır. Doğru arkadaşlar, bu da e, doğru olarak verilmiş. C şıkkına bakın. Öğrenciler öğretmeninden öğrendikleri bilgiler ışığında konuyla ilgili duygu ve düşüncelerini kaleme alırlar. Bu kontrollü yazma mıydı? Öğrenciler öğretmeninden öğrendiği bilgiler ışığında, öğretmenden öğrendiklerinden yola çıkarak, öğrendiği bilgilerden yola çıkarak, öğrendiklerinin ışığında ne öğrendiyse onunla ilgili arkadaşlar duygu ve düşüncelerini yazması neydi arkadaşlar bu? Güdümlü. Öğretmen burada güdüyordu çocukları. Hatta koyun gütmek diye bir örnek vermiştik aklınızda kalsın diye. Burada güdümlü yazma olarak karşımıza çıkacak. Kontrollü yazma nasıldı? Ya paragrafların yeri değiştirilerek verilecekti, ya bir metindeki anahtar sözcüklerden yola çıkarak Bir yeni bir metin oluşturacaktık ya da bir konuyla ilgili sorular hazırlanıp soruların cevaplarından yola çıkarak bir metin oluşturacaktık. Ama öğretmen öğrenciye bilgi verip öğretmen öğrenci de öğretmeninden öğrendiği bilgilerden, bu bilgiler ışığında, bu bilgiler doğrultusunda öğrendiklerinden yola çıkarak bir metin yazıyorsa, duygu ve düşüncelerini yazıyorsa bu güdümlü yazma olacak. Burada kontrol yazma demiş. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz bu. Şunlara bakalım. Metin tamamlama. Örnek bir metnin Örnek bir metnin belirlenen kısmı kadar öğrencilere dağıtılır ve öğrenciler de bu dağıtılan kısımlardan hareketle metinde daha sonra neler olabileceği konusunda fikir yürütüp bunları yazarlar. Evet, belli bir kısmı e, burada metnin dağıtılıyor. Akabinde neler olabileceği öğrencilere soruluyor arkadaşlar. E, bu fikir yürütüp yazıyor onlar da. Eleştirel yazma, başlangıçta bir konu verilir. Öğrenciler bu verilen konu üzerine düşünüp düşünüp konuyla alakalı düşüncelerini olumlu olumsuz taraflarıyla objektif bir bakış açısı içinde yazarlar. Evet arkadaşlar, bu da eleştirel yazmaya giriyor. C seçeneği bizden istenen cevaptı. Şimdi bu da yine Türkçe A B T'ye benzeri geldi diye hatırlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen, mor kalemimizi alalım. Diyor ki, dikkat edelim, güzel bir soru. Güzel İlkokulu'nun Güzel İlkokulu'nun konferans salonunda müzelerle ilgili bir konferans yapılmıştır. Bu konferansa katılan dört tane arkadaşın konferansta anlatılanları dinleme şekilleri aşağıdaki gibidir. Buna göre seçeneklerde verilen dinleme türlerinden hangisi konferansa katılan bu dört arkadaşın yaptığı dinlemeler arasında yer almaz? Bakalım dört arkadaş neler yapmış arkadaşlar dinleme türlerinden. Şunlara bakalım. Yaratıcı dinleme neydi? Yeni fikirler ortaya koymaydı. Seçici dinleme neydi? İlgi ihtiyaca göre seçmekti. Önemli gördüğü yerleri daha iyi dinlemekti. İlgi ve ihtiyacına göre dinleme yapmaktı. Katılımlı dinleme neydi? Bir katılım vardı, bir aktivite vardı. Burada dinlerken arkadaşlar dinleyici karşı tarafa e, aklına geldikçe soruları soracak, e, konuşmaya katılmaya çalışacak, jest ve mimiklerle karşılık verecek. Yani sürece dahil olacak en önemli özelliği de arkadaşlar dinleyici aklına takılan yerleri direkt olarak beklemeden e, sormasıydı katılımlı dinlemede. Not alarak dinlemeydi. Dinlerken bir yere not alma kolay zaten. Ayırt edici dinleme neydi arkadaşlar? Ayrıştırıcı dinleme de demiştim. Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek dinleme olarak karşımıza çıkıyordu. Hemen özetlemesini yaptık. Hem özet hem soru güzel oluyor bence. Hemen bakalım. Şimdi dört tane arkadaş varmış arkadaşlar. Şöyle çizdim isimlerini. Tolga bakalım ne yapmış? Tolga konferansı dinlerken aklına takılan soruları konuşmacıya sorarak sürece dahil olmuştu. Bak Tolga ne yapmış? Akla, aklına takılan soruları konuşmacıya sorarak sürece dahil olmuş. Bu neydi öğretmenlerim? Bu katılımlı dinlemeydi. Direkt aklına soru gelmiş sormuş. Soru gelmiş sormuş. Sürece katılmış. Bu katılımlı dinleme olarak karşımıza çıkıyor. Tamam. Hangisi yer almaz diyordu. C yer alır. Devam edelim. Cihan konuşmacıyı dinlerken önemli düşündüğü yerleri, önemli olduğunu düşündüğü yerleri sonradan detaylı incelemek için kısa kısa bir kağıda yazmıştır. Ne yapmış Cihan? Not almış. Not alarak dinleme.
Ökkeş ne yapmış? Ökkeş konferansı dinlerken müzelerle ilgili hayaller kurmuş ve konuyla ilgili yeni fikirler üretmiş. Ökkeş ne yapmış? Hayal kurmuş, yeni fikirler üretmiş, bir şeyler oluşturmuş, yeni bir şeyler ortaya koymuş, bir şeyler yaratmış. Yaratıcı dinleme olarak karşımıza çıkar. Ahmet ne yapmış bakalım? Ahmet şöyle yapmış. Konuşmacının arttırılmış gerçeklik müze türünden bahsettiğinde kendi kendine bu müze türünü öğretmenimiz derste de anlatmıştı. Sınavda çıkabilir demiş ve dikkatini o kısma yoğunlaştırmış. Bak konuşmacı müze türleriyle ilgili konuşma yapıyordu ya. Müze türlerinden arttırılmış gerçekliğe geldiğinde Ahmet şöyle demiş. Aa, bundan öğretmenimiz de bahsetmişti. Sınavda çıkar, hele ben bir burayı dinleyeyim, burayı bir e, o yoğunlaşayım, buraya dikkatimi vereyim. Yani Ahmet ne yapmış? Kendi ihtiyacını ne burada? İşte sınavdan yüksek puan almak. Dolayısıyla kendi ihtiyacının olduğu yeri seçip oraya dikkatini vermiş. İlgi ve ihtiyaca yönelik bir seçim yapmış. Yani Ahmet seçici dinleme kullanmış ama burada ayırt edici dinleme arkadaşlar yer almaz. E seçeneği bizden istenen cevap kıymetli öğretmenlerim. Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek dinlemeyle alakalı herhangi bir şey yok. Geçelim bir diğer sorumuza. Şimdi güzel bir soru, yine benzeri çıkmıştı arkadaşlar. Diyor ki buna göre Tolga öğretmenin dersinde kullanması gereken dinleme tekniği aşağı seçeneklerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Tolga öğretmen öğrencilerinden Ömer'in beden eğitimi ve oyun dersinde okulun bahçesinde arkadaşlarıyla futbol oynarken bir arkadaşına sen hiç hızlı koşmuyorsun ki dediğini duymuş. Ömer ne demiş? Sen hiç hızlı koşmuyorsun ki demiş bir arkadaşına. Ve öğretmen bunu duymuş. Sonra, sonra Türkçe dersinde Tolga öğretmen Türkçe dersinde Ömer'e bir dinleme uygulaması yaparak karıştırdığı Ş ve Ç seslerinin birbirinden farklı olduğunu sezdirmek istemektedir. Ömer ne demiş? Sen hiç hızlı koçmuyorsun. Aslında koşmuyorsun olması lazım. Ş harfi olması lazım. Ömer koç demiş. Ömer ne demiş? Koçmak demiş. Ç harfini kullanmış. Halbuki yanlış. Ş olması lazım. Ömer'in Ş ve Ç harflerini karıştırdığı aşikar arkadaşlar. Bunların Tolga öğretmen de bir dinleme etkinliği yaptıracak ve bu seslerin birbirinden farklı olduğunu Ömer'e sezdirecek. Amacı bu Tolga öğretmenin. Diyor ki hangisini kullanmalıdır? Arkadaşlar katılımlı dinleme neydi? Dinleyici aklına, katı, aklına gelen sorular, aklına takılan kısımları direkt olarak soruyordu konuşmacıya. Bu yaptırılmaz. Seçici dinleme ilgi ihtiyaca yönelik seçmeydi değil. Terapötik dinleme neydi arkadaşlar? Terapötik e, psikologların, uzmanların yaptığı dinleme türüydü.
Sorgulayıcı dinleme, burada zihinsel süzgeçlerden geçirme falan vardı ama ayrıştırıcı dinleme, bak aynen böyle sordu zaten. Ayrıştırıcı yani ayırt edici dinleme neydi arkadaşlar? Vurgu, tonlama ve telaffuz becerilerini arkadaşlar burada e, dikkat edilerek yapılan dinleme türüydü. Burada öğretmenim, e, Tolga öğretmenin kullanması gereken dinleme türü ayrıştırıcı yani ayırt edici dinleme olması gerekiyor. Çünkü e, karıştırılan Ş ve Ç sesleri burada mevcut öğretmenlerin bu iki sesin birbirinden ayrımını e, sezdirmek istiyor Ömer'e. O dolayısıyla ayrıştırıcı yani ayırt edici dinleme kullanması gerekiyor. Güzel bir soru, beklediğim soru tiplerinden bir tanesi, dikkat edelim kıymetli arkadaşlar. E bu çünkü niye? Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ediyoruz ayrıştırıcı dinlemede. Burada zaten telaffuza bir hata var. Onu düzeltmeye çalışacağız. Bir sonraki sorumuza bakalım. Okuma sürecinde birçok etkinlik yapılabilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadece, böyle sorular geliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadece okuma öncesinde yapılacak etkinlikler arasında yer alır? Bak sadece okuma öncesinde yapılacak diyor. Biz bu okuma süreci etkinliklerinden bahsetmiştik. Arkadaşlar bakınız. Sadece okuma öncesinden bahsediyoruz. E'den başlayalım. Değerlendirme ne zaman yapılır? Değerlendirme okuma biter, okuma sürecini değerlendirirsin. Okuma sonrasında yapılır. Okuma, e, ince bir kalem alayım. Sonrasında yapılır. Öyle değil mi? Sonrasında yapılır. Değerlendirme de bize öncesinde lazım. Özet çıkarma ne zaman arkadaşlar? Özette okuma bittikten sonra yine özet çıkartırız. Sonra yaparız. Okuma sürecinden sonra. Zihinde yapılandırma ne zaman olur arkadaşlar? Ben okurken zihnimde yapılandırırım anlatılanları. Dolayısıyla okuma sürecinde olur. Okuma esnasında olur. Okuma esnasında yapılır arkadaşlar. Bize öncesi lazım. Anlam üniteleri oluşturmak, bunu anlatacağım arkadaşlar. Ben ama e, yazın demiştim. Anlam üniteleri oluşturma da öğretmenim yine e, okurken belli bir yere kadar gelip orayı özetleyip daha iyi anlamayı sağlıyordu. Anlamayı kontrol etme tekniklerinden bir tanesiydi. Anlam üniteleri oluşturmayı da öğretmenim yine okuma esnasında yapılır. Esnasında yapılır. Çünkü mesela bir metin okurken, öğretmenim buna demeyin. Metni okurken diyelim şuraya kadar okuduk. Sonra geldik bu okuduğumuz kısmı zihnimizde kısaca özetledik. Daha iyi anladık. Sonra ikinci kısmı okumaya devam ettik. Kısaca budur. Detaylı anlatacağım. Anlam üniteleri oluşturma da okuma esnasında yapılır. Ama tür, yöntem ve teknik belirleme arkadaşlar ne zaman yapılır? Sadece okuma öncesinde yapılan etkinlikler arasında yer alır. Bizden istenen cevap A seçeneğiydi. Burası niye yanıp sönüyor yine? Heh. Bizden istenen cevap A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Böyle sorular birkaç yılda bir soruluyor arkadaşlar. Geçelim.
Diyor ki seçeneklerde verilen dinleme türlerinden hangisinin açıklaması yukarıdaki öncüllerde verilmemiştir? Bakalım. Şöyle verilmiş. Burada da seçeneklerden hangisi yoktur diyor. Tamam. Birinci öncülümüz. Amaç dinleyicinin dinlediklerini yorumlaması ve dinlediklerinden yeni fikirler üretmesidir. Yeni bir şeyler ortaya koymasıdır. Yaratmasıdır. Yani söyle yaratıcı dinleme. Bu var. İkiye bak. Karşılıklı bir etkileşim vardır. Abo öğretmenim ben hemen hatırladım. Karşılıklı bir etkileşim olacak burada. Aktivite olacak. Bir katılım olacak. Karşılıklı bir etkileşim vardır. Dinleyici aktif olarak karşısındakine soru sorar ve söze katılıp daha iyi anlamak için çaba gösterir. Dinleyicinin aktif olup karşısındakine aklına, aklına takılan yerlere hemen e, sorması ve sürece e, konuşmaya katılması neydi arkadaşlar? Katılması katılımlı dinleme olarak karşımıza çıkacak. C seçeneği de var. Bunu da eledik. üçe bakalım. Dinleyicilerin, dinle, dinlenenlerin arasında ilgi ve ihtiyaç doğrultusunda ayıklama yapmaktır. Dinlenen konular arasında ilgi ve ihtiyaç doğrultusunda ayıklama yapmak, ilgi ve ihtiyacımıza yönelik bir seçim yapmak nedir öğretmenim burada? Yani kendi işimize yarayan, kendi dikkatimizi, ilgimizi çeken, kendi ihtiyaçlarımıza geldiğinde orayı daha iyi dinlemek, ilgi ve ihtiyacımıza yönelik bir seçim yapmak neydi? Seçici dinleme olarak karşımıza çıkıyordu. Dörde bakalım. Dinleyici dinlediği konuyu, bak dinleyici dinlediği konuyu olumlu ve olumsuz taraflarıyla, hep böyle sordu. Olumlu ve olumsuz taraflarıyla tarafsız veya şöyle sordu, objektif bir bakış açısıyla değerlendirerek konu hakkında bir çıkarıma ulaşması nedir arkadaşlar? Olumlu olumsuz taraflar tarafsız bir şekilde objektif bir bakış açısı, bu da eleştirel dinleme olarak karşımıza çıkıyor. Ama ayırt edici dinleme neydi öğretmenim? Ayırt edici dinleme vurgu, tonlama, bir e, diğer ismi ayrıştırıcı dinlemeydi. Vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek dinleme yapmakta öğretmenim. Burada biz onun açıklamasını göremiyoruz. A seçeneği bizden istenen cevap olacak kıymetli öğretmenlerim. Bu sayede zaten hem seçenekleri sizler için özetliyorum aklınıza gelsin diye, hem de soruyu çözmüş oluyorum. E, faydalı oluyorsa arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz, belirtirseniz mutlu olurum. Bu sorunun da benzeri Türkçe Ö A B T'ye çıktı. Hadi sor, beraber çözelim. Tolga öğretmen Türkçe dersinde çok benzeri çıktı arkadaşlar. Şimdi mantığını söyleyeceğim. Tolga öğretmen Türkçe dersinde iyi dinleyin, kesin yapacaksınız. Ben dinleyen adamın şunu yapmama ihtimali yok. Oku artık soruyu öğretmenim. Tolga öğretmen Türkçe dersinde öğrencilerine yukarıdaki şiiri okutup vurgu, tonlama çalışması yaptırmak istemektedir.
Buna göre Tolga öğretmenin dersinde kullanılması gereken dinleme türü tekniği seçeneklerden hangisidir? Bir şiir okutacakmış. Barış Manço'nun Kol Düğmelerini şiirini okutacakmış arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacakmış? Vurgu tonlama çalışması yaptırmak isteyecek, isteyecekmiş. Yani vurgu, tonlama ve telaffuz hangi dinleme türündeydi öğretmenim? Zaten bunu yaparsınız. E, katılım özetleyelim. Katılımlı dinleme neydi? Dinleyici burada aklına takılan soruları hemen sorup, konuşmacıya hemen sorup burada e, söze katılıyordu, sürece katılıyordu, sürece dahil oluyordu. Karşılıklı bir etkileşim vardı katılımlı dinlemede. Estetik dinleme estetik bir haz uyandırmak amacıyla yapılıyordu arkadaşlar. Ayırt edici dinleme vurgu, tonlama ve telaffuzu geliştirmek, bunları ayırt etmek için yapılıyordu. Soruda bahsedilen tam olarak budur. Ayırt edici ya da ayrıştırıcı dinleme dedik. Stratejik dinleme neydi? Belli bir dinleme planı oluşturuluyordu. Dinleme esnasında tahminler vesaire yapılıyordu. Belli bir strateji oluşturuyorduk dinleme e, sürecinde. Bu değil. Seçici dinlemede ilgi ve ihtiyaç doğrultusunda e, dinlerken seçimler yapmaktı arkadaşlar. Ama vurgu, tonlama ve telaffuz çalışması yaptak, e, yapmak isteyen ne yapacaktı? Ayırt edici dinleme yapacaktı. Bak Ö S Y M de şöyle yaptı arkadaşlar. Burada bir şiir var ya, şimdi kol düğmeleri şiir var. Tuttu. Estetik dinlemeyi buraya koydu. Ayırt edicinin üzerine. Gören direkt şöyle yapıyor. Katılımlı değil estetik diyor. Çünkü niye şiir var? Çocuklarda bir estetik haz uyandırmak istiyor diyor. Öğretmenim yanlış. Dikkat et. Soruyu oku. Soruda ne diyor? Vurgu, tonlama ve telaffuz çalışması diyecek bunu sorduğu zaman. Lütfen dikkat edelim. Estetik dinleme çok büyük ihtimalle ayırt edicinin üzerinde olacak. Yani e, ayırt edicinin üzerindeki şıklardan birinde olacak. Ve böyle düşürmeye çalışacaklar. E, dikkat edelim arkadaşlar, buna düşmek e, artık e, düşmemeniz lazım. Kaç defa üzerinde durdum. E, zaten şıkları ben düzenlerken e, çeldiricileri genelde üst taraflara koyarım. Daha önceden soruları çözenler bilir. Bu yüzden buraya da düşmeyin diyelim ve geçelim bir diğer sorumuza. Diyor ki yukarıda, yukarıda verilen okuma türleri seçeneklerin hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir? Hemen bakalım bu neymiş. Şöyle birazcık sola kaydırayım yanına yazmak için. Birinci öncül. Okuyucunun okuma becerilerini geliştirmek için yapılır. Aman bak, okuma becerilerini geliştirmek için yapacağım. Amaç akıcı okumayı, akıcı okumayı ve doğru telaffuzu sağlamaktır. Öğretmenim bu ne? Bak, bir sorgulayıcı mı? Eleştirel mi? Sesli mi? Akıcı okumayı sağlamak ve doğru telaffuzu ve okuma becerilerini geliştirmek neydi öğretmenlerim bu? Sesli okumaktı. Zaten mantıklı düşünün. Sesli okursanız telaffuzunuz, diksiyonunuz biraz daha düzelir. Sürekli konuştuğunuz için veya akıcı okuma becerilerimiz sesli okuma esnasında daha çok gelişir arkadaşlar. Bu sesli okuma. İkiye bakın. Okuyucuyu süreçte aktif etmek için, bak süreçte bir aktivite etmek için Okunacak metinle ilgili merak uyandırmak amaçlanır. Ben aynen böyle söyledim. Bak, merak uyandırmak için ne yapılır? Bak şunları verelim. Birincisi zaten sesli okuma. Bu seçenekler gitti. İkincisi göz atarak mı, tahmin ederek mi? Merak uyandırmak için. Biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Metnin belli bir kısmını öğrenciye verip akabinde e, belli diğer geri kalan kısmını vermeyip onlara tahmin ettirerek ne yapıyorduk arkadaşlar? Okuyucuyu sürece katmaya çalışıyorduk ve onlar da metnin devamıyla, anlatılanların devamıyla ilgili bir merak uyandırmayı amaçlıyorduk. Dolayısıyla bizim, bak böyle soracak, böyle sordu. Merak uyandırmak deyince öğretmenim seçenekleri iyi eleyin. Göz atarak mı olur, tahmin ederek mi olur? Elbette ki tahmin ederek olur. İnsan tahmin ettiğini merak eder. Dolayısıyla burada ikinci öncülümüz tahmin ederek okuma olacak kıymetli öğretmenlerim. Güzel, devam edelim. Bak böyle sordu. Bunu da böyle sordu. Lütfen dikkat. Göz beyin koordinasyonu. Göz beyin koordinasyonu ile gerçekleşir. Daha çok anlamaya yöneliktir. Daha çok anlamaya yöneliktir. Öğretmenim ben dedim ki bak daha çok göz beyin koordinasyonu ve daha çok anlama odaklı. Biz romanları açıp nasıl okuyorduk? Sessiz okuyorduk. Niye sessiz okuyorduk? Daha iyi anlamak için. Anlama odaklı. Böyle kodla, böyle yaz notlarına. Anlama odaklı okuma türü, tekniği nedir arkadaşlar? Sessiz okuma. Ve göz beyin koordinasyonu. Göz ve beyine gidiyor direkt. Okuzur aklına gidiyor, öyle düşünün. Ve anlama odaklı. Anlamaya yöneliktir diyor. Anlama odaklı olan hangisi arkadaşlar? Sessiz okuma. Lütfen dikkat edin. Biz romanları, hikayeleri daha iyi anlamak için sessiz okuruz. Mesela ben sesli okusam hani on beş yirmi dakikadır, belki kaç dakika oldu arkadaşlar? yirmi üç dakika olmuş. Video çekiyorum. Çenem ağrımaya başladı. Ve e, ne yapıyorum? Bir efor sarf ediyorum. Hani mantığını vermeye çalışıyorum. Sesli okusam yarım saat okuduktan sonra ben bırakacağım kitabı, okumayacağım. Zaten okuduğumu anlamayacağım bir süre sonra. Dolayısıyla anlama odaklı olan sessiz okumadır. Lütfen dikkat edelim. Üçüncü ölçüde sessiz. Sesli, tahmin ederek sessiz. Ee, burada not alarak demiş D seçeneğinde. Bizim için bu sesli, tahmin ederek ve sessiz okuma E seçeneği bizden istenen cevap olacak kıymetli arkadaşlarım. E, dikkat edelim. Gelen hani kelimeleri direkt olarak vermeye çalışıyorum ki soruda bu şekilde geldiği zaman hani e, hızlıca aşina olup eleyesiniz şıkları diye arkadaşlar. Bakalım onuncu sorumuza. Buna göre Tolga öğretmen dersinde hangi yazma tekniğini kullanmıştır? Bakalım hangi yazma tekniğini kullanmış. Tolga öğretmen Türkçe dersinde geri dönüşüm konusuyla ilgili öğrencileri bilgilendirir. Abo bak bak. Öğretmen öğrencileri bilgilendirmiş. Öğrencileri bilgilendirmiş. İnce bir kalem alayım. Öğrencilere bilgi vermiş. Geri dönüşüm konusuyla ilgili. Geri dönüşüm konusu sınıfta sohbet havasında tartışılır. Ve ardından öğrenciler işlenen konuyla ilgili öğrendikleri bilgiler doğrultusunda kendi düşüncelerini defterine yazar. Bak öğretmen ne yapmış? Öğretmen bilgi vermiş. Geri dönüşüm konusuyla ilgili öğrencileri bilgilendirmiş öğretmen.
Ve sınıfta bu konu tartışılmış, işlenmiş. Ardından öğrenciler işlenen konuyla ilgili öğrendikleri bilgiler doğrultusunda, kendilerine verilen bilgiler ışığında öğrendiklerinden yola çıkarak bunları soracak. Bu üç cümleden birini kullanacak. Öğrendikleri bilgiler doğrultusunda kendi düşüncelerini defterine yazmış. Burada ne olmuş öğretmenim? Burada bir e, neydi bu? Kontrol yazmayı A'ya koymuşum, düşme. Kontrol yazma mıydı? Hayır arkadaşlar, neydi? Güdümlü yazmaydı. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Güdümlü yazma neydi? Öğretmen bilgi veriyor. Çocuk öğrendiği bilgiden bir şey yazıyor. Öğretmen bilgi veriyor. Çocuk öğrendiği bilgiler ışığında bir şey yazıyor. Bunlardan birini kullanacak. Öğretmen bilgi veriyor. Çocuk öğrendiklerinden yola çıkarak bir şey yazıyor. Çocuk ne öğrendiyse oradan yola çıkarak bir şey yazıyor. Öğretmen burada bir nevi öğrenciyi güdümlüyor. Bir nevi yönetiyor arkadaşlar. E, koyun gütmek demiştik. Güdümlü yazmayı unutmayın demiştik. Kontrollü yazma neydi? Bir daha tekrar edelim. Kontrollü yazmanın üç tane aşaması vardı. Birinci aşaması neydi? Paragrafın yerleri, cümlelerin yerleri karışık olarak verilip öğrenciden bunun düzeltilmesini, düzenlenmesini isteyip verilmesi. Ee, akabinde neydi? Bir metin verilirdi. Metnin anahtar kelimelerinden bir metin yazılması istenirdi. Üçüncüsü neydi? Bir tane konu belirlenirdi ve bu konuyla ilgili arkadaşlar e, sorular oluşturulurdu. Bu soruların cevaplarından bir metin oluşturulması istenirdi. Kontrol yazmayla alakası yok. Serbest yazma neydi arkadaşlar? Duygu ve düşüncelerini tür fark etmeksizin e, yazmaktı, içinden geldiği gibi. Yaratıcı yazma yeni fikirler, yeni bir şeyler ortaya koymayla alakalı. Kelime ve kavram havuzundan seçerek yazmayla da alakası yok. Bakınız, güdümlü yazmayı karıştırmayacaksınız. Koyun gütmek demiştik. Öğretmenim gütmek deyince kötü bir şey anlamayın. Burada yönetmek manasında. Yani öğretmen burada ne bilgi verirse çocuk o bilgiyi yazacak. O bilgiden yola çıkarak yazacak. Dolayısıyla güdümleme buradan geliyor. Hani sen konuyla ilgili mesela geri dönüşüm konusu var ya burada. Geri dönüşüm konusuyla ilgili hangi bilgileri sen çocuğa verirsen çocuk onlardan yola çıkarak bir şeyler yazacak. Dolayısıyla sen onları yönetmiş olacaksın. Çünkü senin verdiğin bilgilere bağlı onlar bir şey yazıyor zaten. Dolayısıyla güdümlü yazmayı unutmayacaksınız. Tamam mı? Kıymetli öğretmenlerim, sorularımız bence burada bitti. Bir diğer e, dersimizde anlamayı kontrol etme tekniklerine geçip bir iki tane de sorusunu çözeriz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Faydalı oluyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.